Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Samed isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir buna bakacağız. Her şeyin kendisine muhtaç olduğu, kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığı, ihtiyaçların giderilmesi, ızdırapların dindirilmesi için başvurulacak olan tek mercidir arkadaşlar. Bu Allah'tır. Allah yarattıklarının her türlü ihtiyaçlarını giderendir arkadaşlar. Yani şu an yaşayan 7,5 milyar mı, 8 milyar mı, 7 milyar mı insan var. Derdini her birine anlatsan kaçı çare olur sana. Ama seni her an dinleyecek olan Rabbim var. Arkadaşlar zikir sayısı 134'tür. Neler için okunur? Arkadaşlar kimseye muhtaç olmamak için okunan bir isimdir. Not almıştım. Notu okumakta zorlandım. Kusura bakmayın. Gece geç yatıyorum da. Ondan dolayı arkadaşlar. Haramda, yani haramdan uzak durmak için okunan, Allah'ın sevgisini kazanmak için okunan bir isimdir arkadaşlar. Bu ismi okuyanın haramla işi olmaz arkadaşlar. Yani onu Allah haramlardan korur. Görüşürüz, hoşçakalın.